Arkadaşlar, ben Sezgin. Bu kanaldaki ilk videom. Size Roblox'ta bir şey göstereceğim. Bu Beyblade oyunu çok iyidir. Yani benim gibi Beyblade hayranları bu oyunu tavsiye ederim. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli ama arkadaşsız oynamanızı tavsiye ederim. Çok eğlenceli ama savaşacak kimse yok. O yüzden arkadaşlarınızla savaşın. Çok iyi bir oyun. Benim Beyblade'im işte böyle. İstediğiniz gibi Beyblade seçebiliyorsunuz. Benim Beyblade'im acayip güçlü. Bu deyince yıkılıyor arkadaşlar. Çok iyi bir Beyblade'im var. Çektim onu geri. Şimdi face atacağız. Şu eve basıp şu kırmızı kole kuma basarsanız <clears throat> gidebilirsiniz arena yerine. Güçlenmek için o kayaları kırabilirsiniz. Zaten oyuna girince size gösteriyor. Oyunun adını vereceğim arkadaşlar. Ama ondan öncesi lütfen kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri ve zilli açmayı unutmayın arkadaşlar. 5 like'da yenisini çekeceğim. Yeni oyunlar size göstereceğim. Şimdi göstereceğim size ne kadar güçlü olduğumu. Bunlar beni yenemez. Benim puanım bu kadar güçsüz ama ben çok güçlüyüm aslında. Pek arenalara katılmıyorum. Nereye gitti lan bu? Beyblade'ine bakın şuna arkadaşlar. Bu oldu sanırım. Niye düşmedi lan onun Beyblade'i? Sanırım orada duruyor arkadaşlar. Korkuyor. İnsene lan. Öldürdüm arkadaşlar. Beyblade pek güçlü değilmiş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sesi kapattım. Arkada gelen sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok üzgünüm. Bu olumsuz olmayan bir şey. Ve ben yine çıktım. Size de tavsiye ederim. Oyun çok eğlenceli. 18.001 puanlı adam. Bu kesin çok güçlüdür. Tek atacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek yedim. Adam çok güçlü arkadaşlar. Onun için yapacağım tek bir şey var. Gidip güçlenmek. Ama güçlenmeyeceğim. Eğer güçlenmek istiyorsanız şu eve bastırıp ve şu şehire gidin arkadaşlar. Şehirde WBBI yazıyor. Ve orada fırlatıcılar da alabiliyorsunuz. Benimki mavi gördüğünüz gibi fırlatıcım. Ama aslında farklı renk. Size göstereyim. Şu şehre gidin arkadaşlar. Şehirde size WBBI'nin yerini göstereceğim. Orada hem çok iyi para kasabiliyorsunuz. Eğer böyle olursa arkadaşlar yine şehre bastırın. Ekranınız doğrulacaktır. Eğer bu olmuyorsa karıştırmayın, boş verin. Hızlanmak için biliyorsunuzdur umarım. Bilmiyorsanız da şu şehre bastırabilirsiniz. Yuvarlak olan şehre. Hızlanacaksınız arkadaşlar.
Beyblade'de büyük ihtimalle herkes izliyordur. Onun için pek anlatmayacağım. Ama bilmeyenleriniz için kısa bir özet yapacağım. Beyblade çok eğlencelidir. Şu dönen topaçların gelişmiş versiyonu gibi bir şeydir arkadaşlar. Konuşmam pek istemiyor aslında galiba. WBBA'nın yeri burası arkadaşlar. Şu okunu takip etseniz buraya gelebilirsiniz. Ama size göstereyim. Hiç sıra beklemeyin. Şu adamın kafasına bastırın arkadaşlar. Ve konuşabilirsiniz. Bir sonraki kata girmek ister misin? Evet'e bastırın. Hayır basarsanız çıkarsınız yani. Girmek istemez. Girmek istemiyorsunuz. Ama evet'e basarsanız böyle oluyor arkadaşlar. Ve savaşıyorsunuz. Ve çok iyi, inanılmaz bir para geliyor arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Oyun çok eğlenceli ve çok anlamlı. Ama oynayacak kimse olmayınca böyle oluyor. Ben tek başıma oynuyorum şu an. Yanımda kimse yok. <clears throat> Güçlerini göstereyim size Beyblade'imin. Büyük dondurma. Donduruyor yani Beyblade'i. Kazandım. 2520 para geldi arkadaşlar ve puan da 50.400. Ücret tecrübe puanı gördüğünüz gibi. Kapata basacaksınız arkadaşlar ve buraya geleceksiniz. Yine konuşacaksınız adamla. Şu an ben 22. kattayım. Bu katların ne işe yaradığını bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ve ben yine evet'e basacağım. Çünkü böyle bile hem para kasıyorum arkadaşlar. Hem tecrübe puan kasıyorum. Hem güçleniyorum hem bir yandan da iyi para kasıyorum. Rakibimiz şu köpek adam. Gördüğünüz gibi fırlatma çubuğum mavi. Ama o normalde şöyle oluyor arkadaşlar. Renksiz oluyor. Topu tulalar gibi oluyor arkadaşlar, renksiz. Birazdan size onun yerinde göstereceğim. Şu an ateş oldum. Bakın. Ateşim. Yani gücüm onu yakıyor arkadaşlar. Enerjisini bitiriyor. Rayuga'yı aralarınızdan sen var mı? Ben kazandım. <coughs> Kusura bakma, biraz hastayım. <coughs> Eğer fırlatıcı almak istiyorsanız arkadaşlar ya da başka şeyler size göstereceğim şimdi. Bu yoldan çıkın ve benim yaptığım gibi şu yola gidin. Hemen şu karşıda gördüğünüz gibi bir dükkan daha var. Bu yeri pek gezmedim. Bilmiyorum neler var. Ama şu iki yeri biliyorum. Bir WWBA yeri, bir de şu satın alma yeri. Bu yere gelin, inanılmaz şeyler ve çok ucuza satıyor arkadaşlar. İnanılmaz derecede ucuz ve çok eğlenceli arkadaşlar bu oyun. Bir tadı. Giriyorsunuz. Şu an bu adamın yanındayız. Konuşabiliriz. En iyi için ihtiyacın olan her şeyi satarım. Ve ucuza da için.
Şu an ne taşıdığımı görmek ister misin? Evet'e basacağız arkadaşlar. Bakın uyanış var. Fırlatma var. Zafer var. Gökyüzün var. Bu gökyüzün arkadaşlar şu oluyor. Şu şey. Ben bunu mu alsam? Bende şu an bu var ama ben bunu alacağım. Bilmem. Şu an gördüğünüz gibi maviydi. Şimdi siyah oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bakın arkadaşlar. Onun rengini yine değiştireceğim. Gökyüzü. Şimdi bakın mavi alıyorum yine. Bakın mavi oldu. O yüzden bu adama gelmenizi tavsiye ederim. İyi şeyler satıyor. Yani bu adamda iyi şeyler var. Hem de çok ucuza satıyormuş arkadaşlar. Şimdi ben uyanışa bakacağım. Gördüğünüz gibi her şey var burada. Aşağı kadar gidiyorum. Gerçek ruh gümüş 3. 600 bin istiyor arkadaşlar. Şu an ben okumayacağım hepsini. Şu an hepsini gösteriyorum arkadaşlar. Yani bakabilirsiniz. Fırlatmaya gelelim. Sıradan, sıradan, ender, sıradan 3, ender 2, nadir 1, sıradan 4, ender 3, nadir 2, epik, ender, nadir, epik, efsanevi, nadir, epik, efsanevi, epik, efsanevi, efsanevi. Bunlar da böyledir arkadaşlar. Böyle. Bunları alabiliyoruz satın. Ben bir efsanevi satın alayım bakalım ne kadar. Efsanevi bakalım. Oha. Biraz ucuza dedik ama biraz pahalıymış arkadaşlar. 150 milyon istiyor. Değil mi? Yani 150 milyon ya da 150 bin mi? Bende var da ben başka bir şey için para biriktiriyorum arkadaşlar. O da gelecek video konusu. Hayır, şu an görmek istemiyorum. Bu çok kötü eşyalarım ucuzdu. Neyse arkadaşlar, onu boş veriyoruz. Şimdi şu eve bastırıp şu mücevher yere tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine oraya basacağız. Şu şeye bastırın arkadaşlar ve puanlarınızı görebilirsiniz. Saldırı var, savunma var, dayanıklılık var, hız var, özel var, uyanma var, biraz var, şans var. Bunları verebilirsiniz. Ben gücümü çok arttırdım arkadaşlar. Gücümü biraz vereceğim. Şimdi ben biraz dayanıklılığa da vereceğim. Savunmaya verdim bile biliyorum. Ama şu an savunmaya vereceğim. 2 tane kaldı aynen.
Ve buradan da özellikler alabilirsiniz arkadaşlar. Ben onun için para biriktiriyorum arkadaşlar. Ve kafanızın üstünde puanlarınızı görebilirsiniz. Beyaz puan. 11.888. Bu pek ne işe yarıyor ben pek bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Ve bir şey daha var arkadaşlar. Bunu ben hiç bilmiyorum. Burada yazı var ama giremiyoruz. Sadece premium yazıyor. Bu premium ne arkadaşlar? Burayı neden giremiyoruz bilmiyorum. Belki Beyblade'le girebiliriz. Deneyeyim mi? Deneyelim. Belki girebiliriz. Biraz hızıma da verdim ben. O yüzden pek hızlı arkadaşlar. Ama yok. Yol yok arkadaşlar. Belki tepeden binebiliriz. Onun için de şu tepeden atlamamız gerekiyor. Deneyelim mi arkadaşlar? Deneyelim. Sonuçta yapacak bir şey yok. Pek güçlü değiliz. Pek en güçlü olmaya da çalışmıyoruz. Bu videonun devamını isterseniz çekerim. Ama bunun için çok iyi bir like gelmesi gerek. 5 like'da yenisini çekeceğim. Dediğim gibi bu ilk videom arkadaşlar. Belki dememişimdir. Özür dilerim. Ama bu ilk videom. Biraz heyecanlıyım. Konuşamıyorum. Hastayım da biraz. <coughs> Onun için arkadaşlar kusuruma bakmayın. Ama bu videonun devamını isterseniz <coughs> çekebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hasta hasta sizin için video çekmeye çalışıyorum. İşte tabela burada. Okumak isteyenler olursa gösteriyorum. İşte kim okumak istiyorsa okusun. Kafamda çektim, buyurun. Buyurun okuyun. Kodlar için onu takip edin demiyorum arkadaşlar. Takip edebilirsiniz isterseniz. Ama oyun çok iyi. Bu arada benimle arkadaş olursanız çok iyi olur oyunda. VS atarız, size kasarız, bana kasarız. Arkadaş olabiliriz isterseniz. Oyundaki adımı vereyim. Sezgin 300 arkadaşlar. Adım Sezgin 300. <coughs> Göstereyim inanmıyorsanız. Ben işte arkadaşlar bu benim Sezgin 300.
Sezgin 300 benim. <clears throat> Beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yollayabilirsiniz bana istek. Kabul edeceğim arkadaşlar. Bundan %100 emin olabilirsiniz. Sizinle arkadaş olurum. Şu ve size göstermediğim bir yer, bir iki yer daha var. Onları da size göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bütün gizli yerleri göstereceğim size. Bu pek gizli değil arkadaşlar. Ama bir gizli yer var. Bilmiyorsunuz. %75'iniz bunu bilmiyordur. Göstereceğim birazdan. Bu çok gizli bir yer. İşte burada güçlü kayalar var. Benimki pek güçlü değiller. İsterseniz test edebiliriz. İki kaya farklı arkadaşlar. Bu kayalar azıcık daha güçsüz, 800 veriyor. Bunlar biraz daha güçlü, 980 veriyor. 980 miydi yoksa 160 mıydı? O kadar bir şeyler veriyordu arkadaşlar. Ona emin olabilirsiniz. Size birazdan göstereceğim. İşte bu kayalar biraz fazla güçlü diğerlerine göre. Nedenini böyle yapmışlar. Biraz güçlü kayalar olsun ki ekstra güçler olsun diye arkadaşlar. <clears throat> Oyun böyle. Yani ama oyunu çok beğeneceğinize eminim arkadaşlar. Çünkü oyunu beğenisi çok iyi. 800 verdi. Şimdi de bunu kıralım. Gördüğünüz gibi. Az önce diğerini kırdım. Şimdi de bunu kıracağım. Bir yandan da size göstermeye çalışıyorum canını. İşte canı böyle. Benim güçlü bir Beyblade'im var. Onun canını böyle bu kadar zar zor biraz götürüyor. Az önce gösterdiğim gibi videonun başlarında arkadaşlar bir kayaya tek tek atabiliyor. Ama bu kayalara biraz zor kırıyor. Çünkü nedeni ise bu kayaların inanılmaz biraz güçlü olması. Ve bunların bir gizlisi var. Onlar da beyaz. Denemiştim. Onlar pek güçlü değil. Ama yalnız olmak istiyorsanız, arkadaşlarınızdan etkili sizi bulamamalarını istiyorsanız o yerde birazdan göstereceğim. Ve arada töble şeyler çıkabilir. Patlama efektleri. Onun nedeni ise Beyblade'inizin biraz fazla şey olması. Biraz fazla güç vurması. Yani bence öyle. Ben pek bilmiyorum. Ama az önce kırdığımızda 8 verdi. Bu 960 verdi arkadaşlar. Şimdi size bahsettiğim gizli yeri göstereceğim. Öncelikle bu geldiğimiz yerden geri dönüyoruz. Çünkü size gizli yeri göstereceğim. <coughs> Aa, boğazım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Boğazım biraz fazla acıyor. Biraz hastayım. Şimdi size gizli yeri göstereceğim. Burada insanlar var. Benimle vs atmak isteyenler. Ama şu an vs atmayacağım. Bir Beyblade'de ben ne yaptığımı göstereyim. Bir Beyblade değil mi bu? Artık yok.
Gördüğünüz gibi bir Beyblade'e bunu yapabiliyorum. Ben ve satın mutlaka. Bir kaya deyince naban bir Beyblade'i gördüğünüz gibi paramparça ettim. Şimdi size göstereceğim gizli yeri burada bir yerde. Arkadaşlar kayaların üstüne tırmanın. Ben en yüksek kayalara tırmanmaya çalışırdım. Gizli yer mutlaka vardır diye düşünürken buldum. Kesinlikle kendimle gurur duyuyorum bulduğum için. Çok iyi bulduğum için çok seviniyorum. Buralarda bir yerde arkadaşlar bir <clears throat> kayaların içinde bir yeri var. Çok iyi, bunların beyazları var. Biraz önce gösterdim. Kayaların bembeyazları var. Ve küçük bir şey var. Mutlaka devamı gelebilir bunun. Yeni şeyler olabilir. Bilmem. Ama ben o yeri inanılmaz bulduğumda şaşırdım ve beğendim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Şu aralarda bir yerde arkadaşlar. Kesinlikle hiç şey etmedim. İşte arkadaşlar burada. İşte onlar burası. Biraz kayaların üstüne çıkınca aradığınızda bunları bulacaksınız. Onlar değilmiş. Şu kayaların bembeyazları. Bunlar akşamüstü biraz renk değiştiriyor. Biraz sabaha doğru biraz renk görebilirsiniz renk değiştirdiğini. Şaşırmayın. Kesinlikle bu bir bug değil. Denemiştik arkadaşlar arkadaşlarımla. Bu sadece <clears throat> öylesine olanmış bir şey. Parasını ben unuttum. Bir bakalım ne kadar veriyor. Ve inanılmaz güçlü bir kaya. Diğerlerinden biraz daha bayağı güçlü arkadaşlar. Diyor da güçlü yani arkadaşlar. Bu da inanılmaz bir kaya. Ben çok bakmadım başka gizli yerler var mı diye. Siz de bakın. Eğer gizli yerler bulduysanız yorumlara yazın. Ya da isterseniz bir arkadaşınıza söylersiniz. Ben size sadece söylemek istedim arkadaşlar. Gizli yer böyle. Bakacağız şimdi ne kadar para veriyor. Ben sizden beraber unuttum arkadaşlar kaç para verdiğini. Bakacağız. En güzeli bence bunlar <clears throat> oyunlardan biri bu. Bakacağız arkadaşlar ne kadar veriyor. 640 veriyormuş. İyi yani. Pek iyi bir para olmayabilir ama güç yani bayağı güçlü arkadaşlar. İnanılmaz güçlü. Çıkamıyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı doğru çıkacaksınız.
Arkadaşlar buradan yukarı doğru çıkacağız. Birazdan konuşmayacağım. Yukarı çıkacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir arkadaşım geldi daha. Onun için bir şey sordu bana. Şey. İşte burası. Şu küçük kayaların olduğu yer var ya. İşte şu yer. Göstereyim. Şu yerin hemen şu arkasında arkadaşlar bu yer. Bilmeyenleriniz varsa onun için söyledim. Renk değiştiriyor görürseniz mutlaka size özel bir şey değil. Şu yer yani şu yer hemen şurası arkadaşlar. Görebilirsiniz, herkes görebilir. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu tarz videolar için beğenmeyi unutmayın. Bu videonun sonu ve hepinize hoşça kal arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.